Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bayram. Üstüme, üstüme bakın. Şu, şu pantolonumun rengini çok beğendim. Şu aynı bu arada saçımı beğendiniz değil mi? Şimdi sakın istiyorsanız kanalıma abone olanlara bu Pepsi vereceğim. Tepsi. Her neyse vereceğim işte. Şuradaki tepsiyi. Bu, buradaki tepsiyi vereceğim arkadaşlar. İçi şekerle dolu. Bunun özelliği var. Bir, bir özelliği var. Ne biliyor musunuz? Bu dönebiliyor. Bakın. Bir de çok şey ya. Şu çikolatalardan biraz yiyin. Siz de yiyin. Ben de yiyeyim ya. Bir tane yiyeyim ya. Hmm, bu çikolata benim en sevdiğim çikolata. Hadi bay bay.